Evet arkadaşlar, Onur Sürücü Kursu'ndan yine merhabalar diyoruz. Eğitim videolarımız devam ediyor. Şimdi hamle hakkımı yapıyorum paralel parkta. Birinci manevramı yaptım. Ee, ikinci biraz daha gidebilirsin. Mesafem var. Az daha gidebilirsin. Şimdi paralel parkta öğrencilerin yaptığı hatalardan bir tanesi paralelliği görürken zorlanmaları. Burada yaptığı hatalar arkadaşlar, şimdi paralel oluyor. Bakın paralel geliyor. Şimdi tek lastiğin açısına bakıyor. Bakın lastiğin açısına baktığında paralel gibi gözüküyor. Biraz az daha gel. Tek lastiğin açısına baktığında paralel gibi duruyor. Ama nereye bakıyorum ben? Bakın arabanın arkasına baktığım zaman devam ediyorum e, Nehir. Devam. Bakın arkaya baktığım zaman nasıl gö- görebiliyor musun Nehir? Bu telefondan da bakabilirsin.
Şimdi gördüm.
Evet.
Şu an paralel oldu.
Çok güzel. Şu an paralel oldu. Yani lastiğin bastığı yerle kaldırıma bakmıyoruz arkadaşlar. Nereye bakıyoruz? İleri doğru. Arabanın en son noktasına kadar ayna eğildiği için gözükmüyor. Kafamı yere eğiyorum ve bakıyorum. Paralelliği o zaman sağlıyorum. Öğrenciler bu paralelliği görürken burada yanılabiliyor. O yüzden buna dikkat ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki eğitim videosunda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi.